Benim ilk main'im, ilk göz ağrım tabii ki Gusion. Sonra Hayabusa hayatıma girdi. Ama en çok maçım Hayabusa var. Önceden Gusion diyordum. Hatta kanalda da en çok Gusion videosu vardı. Ama artık galiba Hayabusa videosu var kanalda en çok. Fakat Gusion'a da tekrar sarmaya başladım. Gusion'da istiyordunuz ve gelsin dedik. Az önce bir maç attım, elimi ısındırdım. Şimdi oynama zamanı. Baba bu ne böyle ya? Benim kesemeyeceklerini bildikleri halde harbiden büyük ayıp ha bak. İçeri girecekti. Girseydi ben ona gösterecektim. Ona göre zaten yeteneği tutturdum ona. Bak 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 bak. Abi bunlar ne böyle kırmızı mı almaya geldiler? Gençler gençler gelin buraya. Toparlanın toparlanın, bir şeyler yaparız. Hah, güzel çektin. Tamam, ben ilk kanı aldım. Zaten adam üzerime oynamaya niyeti vardı. Sen çok güzel çektin. Hemen güzel bir refleks ile onu da öldürebiliriz herhalde. Bir. Hadi. Ne yaptılar ne ettiler bakalım bir. Bırakmışlar, tamam. Güzel. Adamların canı bayağı az. Peşlerini bırakmayın. Gidin. Ben dört level olana kadar zaten pek bir şey yapamam. Takıma çok yardımda bulunamam. Hemen alalım abi bunu. Hiç riske atmak istemiyorum. Hemen şuna gidelim de buradan yapıştırırlar aşağıya. Oynayan birini görürüz. Hadi bakayım Franco, onu kesersin be. Güzel bir zamanlamayla. Ben de dört level oluyorum. Belki Terizla'yı keseriz. Oldum da. Geldim bakalım. Duvar açarsam bir şeyler yaparız. Hadi. Tamam. Kestik herhalde. Şöyle bir deneyeceğim hemen. Çok zaten aceleme, aceleye gerek yok. Adamı her türlü keseceğimden eminim zaten. Temkinli davranmak lazımdı. Terizla bu çünkü. Sağ solu belli değil. Ne yapacağını bilemezsin. Kaplumbağayı alacağız da bize bir kişi daha lazım. Grok hemen gelirsen muazzam olur. Bana oynayacak ama ben kap abi kaptırmam dedim de adam kesti beni ya. Ayrılmayın abi sağa sola. Bu yüzden bir kişi daha dedim ya yanıma. Birinin dikkati dağıldı, adam beni kesti gözünüzün önünde. Beyler adamı görüyorsunuz. Hemen kestim. Devam. Bu adamın eli çok hızlı. Bize sıkıntı yaratabilir. Burnu erkenden kesersek çok güzel olacak. Ultim de var. Burada adam gel.
Ah be, çalıyordum ya. Harbiden çalıyordum. Çok güzel oynadım. O kadar canı az kaldı ki buradan çıkmamız lazım. Sağa sola iyi bak. Kagura orada. Adamı sıkıştırdılar. Bir şey yapamayız. En azından birini kulenin altına yuvarlayabilir misin? Bak yemledim adamı. Az kalmıştı be. Adam burada bekliyormuş. Tamam, çık çık. Adam orada bekliyor. Aşağıya geldik. Bu adam hala orada. Bak görüyor musun? Dibime gelmiş ya. Dostum dostum dostum. Sen ne yaparsın be dostum? Adam toparlayacak bir şey değil mi? Dikkat edin. Onun canı çok az. İstesem keserim de. Bir oynayalım ufaktan. Çaldım. Tamam, çok güzel abi. Başarıyla çaldık. Adam çok sinirlendi. Dedi bu kim lan? Hayırdır oğlum sen dedi. Lan adamlar abi her yerden önümü kesmişler ya. Kaçacak yer kalmadı. Ama siz hepsini cehennemin en köşesine fırlatırsınız. Çok güzel olur. Of ne güzel tosladım be. Abi tır şoförü müsün be? Çok iyi, çok iyi. Tamam, sıkıntı yok. beşe sekiz çok geriye düşmedik. Hepsini yeneriz. Bak sloganımızı yaptık. Ben de üç iki bir bitirişi skorundayım şu an. Popüleriz gibi gibi. Hemen aldık zaten. Hiç acelemize gerek yok. Adamlar her yerde. Ya şu Kagura'yı keseceğim de Kagura'nın her yerde dostu var ya. Şu çalıya bir atıyorum. Adam çıkıyor mesela. Şu an kimse yok. Şu an şaşırdım. Herhalde buff'ını falan kesiyor adamcağız. Geldim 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 geldim. Çok güzelsin be. Sen geri kaçarken ben de adamı keserim. Hadi oynayalım. Bu bir. Adam çok hızlı öldü be. Otomatik skill attım. Nereye gittiğini şaşırdım. Lan oğlum o adamı ni- Alalım onu. Heh tamam. İki diki attı adam. Güzel. Ben biraz daha burada duracağım. Tamam, adam yok. Ha, bana gelmiş. Tamam, sıkıntı yok. Ben bu adamı döverim. Ya abi yapma be. Uf, çekiyordun. Yapma be. Mecburen bazen otomatik skill atmak zorunda kalıyoruz dostlar. Sonra demeyin yani otomatik skill atıyorsun diye. Çünkü bazen rakip o kadar hızlı hamle yapabiliyor ki yani otomatik skill dışında başka bir şey bunun hızını alamaz. Bak otomatik skill. Görüyorsun, bu sayede adamı aniden kesebilirim. Yoksa adam belki de şemsiyesini ışınlanacak. Anladın mı? Mecburi durumlarda biz de mecburen otomatik skill atıyoruz.
Hayabusa'da da yapıyorum bunu. Aslında her karakterde yapman lazım. Üf be, ne topladım be. Hemen devam. Under attack. Çok güzelsin. Onu da kestik. Onu hemen zaten ben nasıl öldüreceğimi çok iyi biliyorum. Hemen şu. Bak. Hop. Lan adamın gideceği yeri tahmin ettim ama adam hemen öldü be. Çok güzel, çok güzel. Hemen alalım abi. Şu an yedi iki üç çok güzel gitmekte. Özlemişim be Gusion oynamayı. Gusion candır, gerisi yalandır. Aynı Hayabusa gibidir. Hayabusa Gusion dosttur, arkadaşlar. Öyle diyelim. İkisini de oynamaya özen göstereceğim. Zaten en çok oynadığım iki karakter bunlar. Geldim, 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 geldim. Oo, oo. Aa, adam yanlış hamle yaptı. Oo, çok güzel oynadık be. Dikkat edin, adam üzerimize geliyor. Aha, geldi an kestim. Abi çok iyi. Onu da kestim mi? Oo, dur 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 dur. O da bende. Hadi manyağım var dostlar. Savicim var. Salın bana. Hayır. Salın bana. Gel buraya. Gel. Ya gitti mi gerçekten ya? Harbi mi ya? Çok uğraştım ama çok çabaladım. Neyse. Lan bari manyak atıp da öleyim dedim dedim de olmuyor bazen be dostlar. Neyse, çok güzel oynadık orada bak. Baya baya öne geçtim. Gitti işte, salmadı. Rakibin, ben ne diyeyim rakibe ya. Global bir Gusion gelse benim yaptığımı yapamazdı orada. Reflekslerin mükemmel olmasıyla birlikte oldu orada. Yani her oyuncuda olmuyor bu reflekslik. Şöyle hemen minyonu atayım da ben. Geldim geldim geldim. Şöyle çat. Tamam, güzel oldu. Sen beni onlara götürürsün dostum. Ben senin için geldim aslında. Az kaldı, kestik onu ya. Tut onu. Çok güzelsin. Adamın canı az. Şimdi oyna. Her şeyin bir vaktini. Lan oğlum oha oha. Baba o ulti attı ya, beni de götürdü. Pusuya atmış oldu beni. Vay be, Terizla ne oynadı orada? Bilmeden oynadı ama çok güzel oynadı. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. on ikiye dört üç, daha dikkatli olmamız lazım. Terizla çok sıkıntı. Terizla var diye Hayabusa almadım. Gusion aldım kazanalım diye. Ama belli ki böyle giderse yine bir sıkıntıyla uğraşacağız. Uğraşmak istemiyorum aslında ama. Geldim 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 geldim.
Abi bu Teresa ne böyle? Hah. Kaçarsa maçarsa diye üzerine tutturdum yeteneğimi. Artık oynama vakti geldi. Tamam. ikide iki. Diğeri nerede? Adam geri oynar dedim ya. Çünkü ileri gittiği zaman ölecek. Lan ikide iki bende, üçte üç adamda. Ne olacak şimdi? Bilmiyorum. Kim şimdi Savage atıyordu, kim manyak atıyordu. Karıştı gitti her şey. Ama ben hakkımla aldım. Bir tanesi kaçmak üzereydi. O kadar bekledim bekledim, adamı öldüremediniz. Tam kaçıyordu, önünü kestim, öldürdüm. Diğeri de kaçıyordu yukarıdan. Onu da öldürdüm. Diğer üçü de sen aldın. Herkes hakkını aldı o zaman. Öyle diyelim. Hop şöyle iş yerine gireceğim ki adamların aklı karışsın. Bak yetenek bastı hemen. Ben de hızlıca mavi alalım ya. Mavimiz yok. Bana oynayacak. Beni kurtarabilir misiniz? Bana oynadı. Lan çalıya girmeme rağmen adam kendine güvendi. Harbiden tuttu çekti beni. Oyun uzarsa daha çok ölürüz gibi adamı gördünüz. Kesin onu. Tamam, mükemmelsiniz. Kagura'yı görün. Kagura sıkıntı. Büyük sıkıntı hem de. Kagura'yı da aldık herhalde. Az kaldı. Kagura iyi kaçıyor be. Kagura hatta baksana öldürdü insanları. Lancelot da içeri girdi. Lord'a girecekler. Ben bunu anlıyorum. Lord'a girdiler. Yavaş yavaş gidelim temkinli temkinli. Hemen basıyorum ben de. Lord ne alemde? İki kişi Lord'da. Lord'a baksanıza bir. Lord'dan görüş verin, ben çalarım. Ha daha canı varmış. Hop çaldım. Lan az kalmıştı be. Ben bunun intikamını almaz mıyım? Zaten öldü lan adam. Hepsi öldü lan aslında. İçeri girdim dedim ama adam kitle kontrol attığı için. Oo canım çok az ya. Ama hepsini öldürdük. Buradan oyun biter. Lord almaları onların sonunu getirdi. Şöyle bir can çalsam. Hemen şöyle hemen Lord'cum bana izin verir misin? Aynen eyvallah. Lord'la dostluk kurduk aramızda. Yoksa adam bana tek atacak. <laughs> Bitirelim hemen. Oo sen mükemmelsin. Ani bir refleksle kafasına vurdum hasarı. İşte budur ya. Çok güzelsiniz. Güzel bir maçtı. Bazı arkadaşlarımızı biliyorsunuz ama bazı arkadaşlarımıza takım alımdan geldi.